Arkadaşlar merhaba. Burası Serik Gebiz bölgesi. Gene hava ısısını eksileri bulacağı söyleniyor. Bize tedbir olsun diye avokadoların özellikle donmamış olan, kurumamış olan, bir parça kurtarmış olan avokadoların üzerine poşet geçireceğiz. Bu kendi denememiz. Siz e, deneyip risk atmayın. Hani daha önce bir arkadaş denediğini, geçen yıl için söylüyorum, faydası olduğunu söylüyor. Bir de ben deneyeyim diyorum. Bakalım faydası olacak mı? Mübarek. Heh. Bu değil, şurada. Bu birkaç günün üzerinde duracak. Yani eksileri kurtardıktan sonra tekrar çıkaracağız. Çok uzun süre durmamasında fayda var. Şu çakal. Bunu sonra da sonra keseceğim. Uzun süre durmaması lazım. Hani hava sirkülasyonu da önemli. Bu sefer don tutma durumu hasıl olabilir. Arkadaşlar bu bir deneme. Siz denemeyin. Ha, ben neticeyi olumlu alırsam faydası oldu arkadaşlar, deneyebilirsiniz diyeceğim. Kendiniz risk atmayın. Benim avokadolarım kuruduğu için, hani seksen tanesinin altmışı kuruduğu için böyle balya yakmak normal kullanılan metotlar. Siz balya yakabilirsiniz. Eski lastik yakabilirsiniz. Bu benim kendi denediğim yöntem.
Bu kadar. Yani e, kurumayan, aşılı olan yirmi kadar vardı. Sadece onların üzerine örteceğim. Eksilerden sıfırlara döndükten sonra, biraz daha üste çıktıktan sonra bunları hemen çıkaracağım. Çok uzun süre tutmayacağım. Bakalım ne olacak. Bazılarını da yapmayacağım. Fark olacak mı olmayacak mı onu gözlemlemek istiyorum. Neticeyi sizlerle paylaşırım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.